Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yucel. Bugün sizlerle eski videolarımı, ilk bütün videolarımı izleyeceğim bugün sizlere. Şu ben açtığımda direkt video çıktı. Çünkü Akinator 4. bölüm bu.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yucel. Bugün sizlerle Akinator oynuyoruz.
3. bölüm bu arada bu.
Dördüncü bölüm.
Kendi videolarımı izleyeceğim bugün. İzledim daha doğrusu. Bugün de yeni videolar indirdim. Bu Akinator ilk bilgisayardan çektiğim video.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yucel. Bugün sizlerle Akinator bilgisayar üzerinden oynayacağım. Oyuncu bilgisayar. Oyuncu
Bu da böyle bir şeydi. Şimdi korkunç videoları da test ettik, altımıza sıçtık, 18 artı.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yucel. Bugün sizlerle korkunç videoları izleyeceğiz. Yanımda Efe var, hoş geldin Efe.
Bir tane var sahne göstermek size.
Hoş bulduk dedi. Ve arkadaşlar bugün şu videoları ama açtık mı? Sanki bu saat şey baştan çık aç. Hepsini aç. Arkadaşlar ben sıkılıyorum. Baştan arkadaşlar şu geri.
<laughs>
Geri. Aynen bu.
Burada diyor ki yarramış yallah. Gerizekalı öyle bir şey diyor. Belki biraz da siktir git ya. Bu videoyu ben yanlışlıkla telefonda oynadım. Ama böyle videoları kim çekiyor? Mah çekiyor. Hadi ben yukarı katımıza Efe'yle top oynadık. Tam sonra ikinci bölüm yazdım. Tam çıkmış.
Merhaba.
Arkadaşlar benim adım Atahan Yücel. En komik açılışım da bu. Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel. Atahan Yücel. Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel.
Bu arada arkadaşlar ben de
Burada bir iddia yapmıştık. Ben mi daha yukarı yoksa ne oynar mı diye bir iddia yapmıştım okulda. O da komik. Lanetli ama komik video var sırada.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Atahan Yücel.
Benim adım Atahan Yücel.
Bugün
Bugün sizlerle lanetli lanetli videolarımızı izliyoruz.
lanetli videoları izleyeceğiz. Başladık.
Hatta bunları biz izlemeye çalışmıştık, izleyememiştik.
Çok komik videolardı bunlar.
Komik videolarmış aslında. Önceden dinlemiştim.
Şaka yapıyorum, hiç izlemedim.
Bunu sizlerle de paylaşmak istedim.
İzlemedim. Ama videoyu açmadan önce izlemiştim. Videoyu açmadan önce izlemiştim.
Ama çok komik videolar.
Çekmeye çalıştım, hep annem konuştuğu için videoyu bitirdim. Baştan başlattım. Bunda da başlık yazdım, çıkmadı. İlk Murat'la çektiğim video.
Arkadaşlar benim adım. Bugün sizlerle
Kankimdir o benim. Aynı sınıftayız.
göstereceğim size.
Yan yana oturuyoruz, aynı okuldayız.
Buralar farklı yer. Güzel yer. Bakın burada oturalım.
Murat.
İşte şu benim bina.
Çok gerizekalı bir çocuk ya Murat.
Şurada Murat'ların binası. İşte olmuş. O arada yanında Murat var. Gerçek Murat.
Gerizek Murat.
Sensin lan. Gerçek zaten ben. Bu zaten beni takip etti.
Çok gerizekalı bir çocuk ama harbi.
Ben gerçek olmuyorum ki senin yanında olmuyorum daha da.
Yanında oluyorum ne oğlum ya ben bu videoda.
Tamam var.
Murat gerçekten çok komik bir insan. Hepsini hep bizi güldüren. Kimin görüntülü? Uy baba. Dede sen <laughs> sokaklarda mı? <laughs> Yaşadığım evin vlogu. Şu an ben ama anneannemlerdeyim.
Arkadaşlar benim adım Atahan. Bugün sizlerle yaşadığım evi göstereceğim.
Evde tektim.
Ve başlıyoruz.
Evde tek kaldım, ben de evimin vlogunu çektim.
İlk olarak benim odam.
Abim de benim odam.
Burası masa. Videolarımı çektiğim masam.
Bütün videoları burada çekiyoruz aslında.
Bu koltuk.
Salonda da çektiğim videolar var.
Arkamda bir koltuk var.
İlk videomuz salonda.
Şu koltuğu aşağıya göstereyim ben.
Burası Başakşehir.
Böyle bir yerde yaşıyorum işte bir.
Başakşehir Kayaşehir'de oturuyorum.
Burada kartı var.
14. bölge 5.
İşte böyle biraz ilerlediğimizde burada kitaplarım var.
kısım. Benim kitaplarım. Okul kitaplarım.
Burada.
4. sınıfın kitapları. Ayşe'nin çok acı biber yedim var.
Merhaba arkadaşlar, benim Ahmet Amca. Bugün sizlerle çok acı bir biber yiyeceğim.
Arkadaşımın kardeşi diyor ki acı biber anlatıyorsun.
Şöyle göstereyim sizlere.
5 dakika olmuş.
İki tane biber.
10'da bitiyor. İlk videoda çünkü.
Arkadaşlar şu an ben çok çok fena korkuyorum.
Çok çok
İki tane çok acı bir biber.
çok acı biber.
Çok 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 acı ama.
Ama gerçekten çok acıydı.
Şimdi ben
Yani en acı biberiydi.
işte ben bunu aldım.
Dünyanın en acı biberi.
Kestim ve ellerimle ayırdım onları. Tabii annem kızdığı için bıçak kullanamadı. Arkadaşlar ben şimdi bunların hepsini yiyeceğim.
Ben bunu duvara yazdırdım çıktı. Ben bu videoyu.
Çok korktuğum için
Bu arada bana demeyin Minecraft çekin. Keseceğim sizin başınızı.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel.
Lütfen. Benim adım Ata. İlk GTA videom.
Yanımda Yaren ablam var. Yaren ablamla PlayStation 4 üzerinden GTA 5 oynuyoruz.
Yanımda onlardan GTA 5 İlk daha doğrusu PlayStation 4 oyunu.
Yanına gideceğiz.
Kaç görüntüleme var lan? Onlardadır.
Evet, araba bulmaya çalışacağız. GTA 5'teyiz.
22 görüntüleme. Av şimdi YouTuber'ların görüşünü taklit ettim var.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel. Bugün sizlerle YouTuber'ların gülüşlerini taklit edeceğiz.
Bütün YouTuber'lar çekiyordu bunu.
Ve başarılı konulara ve benim Enes Batur arkadaşlar.
YouTuber'ların görüşlerini taklit ettim vardı. Ben de çekmeye başladım sonra. Özendim, çektim.
Bu ay.
Ben niye böyle diyorum lan? Canlı yayın, ilk canlı yayın. Benim adım Hakan. Yarın doğum günüydü diye şaka yaptık ama aslında 2 gün sonra doğum günü, bize böyle el hareket çekiyorlar.
Yaren var yanımda. Yaren'le canlı yayın yapıyoruz. İleri gittiğimizde PlayStation 2 var.
Orta parmağını kaldırıp bize küfür ediyor.
Ben önce izleyelim.
Çünkü GTA 5 3. bölüm Drafter Mode.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel.
Tanıştı. Benim adım Atahan Yücel.
Atahan Yücel.
Atahan Yücel.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5. bölüm oynayalım. Merhaba arkadaşlar. Ne kadar güzel.
TRT videosu.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel.
Arkadaşlar benim adım Atahan Yücel.
Atahan Yücel.
Atahan Yücel.
Merhaba arkadaşlar, merhaba Yaren. Solumda Aynur ablam var. Aynur ablam ve Yaren de GTA 5'te PvP avındayız. Konuşmuyorsunuz ya siz de.
Bu anne çok mızıkçı deriz biz ona. Çünkü çok mızıkıyor ya. Bozuk kız gibi mızıkıyor sonra. Adı sor.
Merhaba arkadaşlar.
Korkunç videolar izledi. Asıl o TRT'de benim bunda ben altıma sıçtım.
Arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel. Atahan Yücel. Bugün sizlerle yine korkunç videoları adamım.
Video bittikten sonra tuvalete girmeye korktum.
Bu sefer yanımda ilk kaç video oldu bilmiyorum ama yine Yaren var.
Evet.
Yaren merhaba.
Adı sos dedim. Ha ha ha.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel.
Şaka yaptın ha, taş kağıt makas oynamadık ya biz.
Bugün sizlerle
Normalde tuvalet burada.
Gel. Sularımız da hazır.
Sularımız da hazır. Evet, bunda telefon dolandırıcısı.
Hadi. Arkadaşlar bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bu telefon üzerinde iPhone 6s. 6s.
Yaren vardı.
360.
360 karakteri nasıl bir uygulama? Watch Dogs.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan.
Murat'la çektiğim 3.
Bugün sizlerle GTA 5'te Watch Dogs oynuyoruz.
video. GTA 5'te değil aslında.
PlayStation 4 arkadaşlar, PlayStation var.
Watch Dogs.
Yanımda Murat var. Hoş geldin. Ay hoş bulduk diyorum lan.
Gerizekalı.
Ne hoş geldin?
Gerizekalı oldu burada açıklama.
Ben zaten hoş geldin de.
Hoş gel. Ya, hoş geldin demedim, hoş geldin diyor. Takla nasıl yapılır?
Arkadaşlar benim adım Atahan. Bugün sizlerle takla oynuyoruz.
Evet.
Güzel bir oyunum var.
Takla güç.